Burası Bali Adası'nın kalbi Ubud. Burayla ilgili daha önce karşıda milyon tane video çıktığını biliyorum. Bu videoyu farklı kılan, her bütçeye uygun, nerede kalacağını, neler yiyeceğini ve neler deneyimleyeceğini anlattığım bir video olacak. Bu videodan sonra burayı merak edip uçak biletini alıp geleceksin. Bak o kadar iddialı. Bu evle birlikte Ubud turuna başlayalım. Bu evi kimler tercih edebilir? İki couple geldiğinizde ailenizle gelecekseniz ailenize ayrı bir oda, kendinize ayrı bir oda alabilirsiniz. Mutfak ekipmanları full. Her gün dışarıdan yemek zorunda değilsiniz. Alışveriş yapıp kendiniz de pişirebilirsiniz. Sesle ilgili de herhangi bir problem yok. Siz de burada kendi müziğinizi açıp eğlenebilirsiniz.
Halo kanka.
Bu da her geldiğimde Bali'ye yeniden gelmiş gibi hissediyorum. Buraya geldiğinizde herhangi bir böyle Google Maps'tan ya da işte ChatGPT'den, Instagram'dan mekan araştırmanıza gerek yok. Kendinizi sokağa bırakın. O size en güzel restoranı da kafeyi de karşınıza çıkartacaktır. Bence turistlerin yaptığı en büyük hatalardan birisi bir liste oluşturuyorlar ve buna uymaya çalışıyorlar. Buna gerçekten hiç gerek yok. Instagram'da gördüğünüz kafelerin yarı fiyatına ve daha güzel manzaralı lokal işletmecilerin olduğu yerlere gelin. Hem onlara destek vermiş olursunuz hem de biraz daha uygun fiyatlı, daha güzel yerler keşfetmiş olursunuz. Tabii bu yine <laughs> sizin bileceğiniz iş. Instagram'da gördüğünüz yerlere mi gitmek isterdiniz yoksa böyle kendi keşfedeceğiniz yerlere mi gitmek isterdiniz? Dediğim gibi bu videoda her bütçeye uygun ve farklı tarzlardaki yerleri size göstereceğim. Onlardan bir tanesi Pison Ubud. Buraya kahvaltı için gelebilirsiniz. Hop, zıpla buradan. Bence Ubud'un en güzel özelliği herhangi bir yere gittiğinizde sizi güzel bir pirinç tarlası bekliyor. Yeşilliklerin içerisinde kahve içip kahvaltınızı yapıp akşam yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Manzara çok güzel gözüküyor. Bak pirinç tarlalarını saklamışlar. Canggu'da da çok az var. Eğer Canggu'ya giderseniz orayı da görürsünüz. Biraz dışına doğru çıktığınızda Canggu'nun orada da hala pirinç tarlaları var. Ama Ubud'da her yerde pirinç tarlaları var. Topraklarını satmamışlar. Bence bu güzel bir özellik. Şimdi kahvaltı için geldik buraya. Ama kahvaltı menüsü 11'e kadarmış. Böyle kahve tiramisu falan söyledim. Kahveyi deneyimleyip hemen söyleyeyim.
Güzel. Thank you. Makasih ya. Alright. Makasih bahasada teşekkür ederim anlamına geliyor. Bir de böyle kruvasan söyledim muzlu. Çok bir şey yemeyeceğiz dedik ama yine bir sürü şey söyledik. Bunu da deneyim hemen söyleyeceğim. Bu tatlı bir şey, muzlu. Hop. Bu bayağı iyiymiş. Muzun tadı bayağı iyi. Bundan da bir ısırık yapalım. Hemen bunu da söyleyeyim. Daha elime aldım, hemen dağıldı. Bayağı tazeymiş. Güzel. Ubud'un merkezinde öyle bir yer buldum ki masaj için 1875 kişiden 5 yıldız almış. Yani herkes 5 yıldız verdiğine göre özellikle couple'lar çok övmüş burayı. Kız arkadaşınızla gelecekseniz mutlaka uğrayın. Koltuklar gayet rahat gözüküyor. Manzaranız da bu şekilde. Pirinç tarlasına karşı masaj yaptırabiliyorsunuz. Neden 1879 kişinin 5 yıldız verdiği dizaynından belli oluyor, farklı. Kadınlar için de böyle bir alan yapmışlar. Burada saç bakımlarınızı yaptırabiliyorsunuz. Temiz, güzel duruyor. Ben beğendim. Ubud'da şimdi sokak fotoğrafları çekiyorum. Fotoğrafları kendi Instagram'ımda paylaşıyorum. Oradan takip edin mutlaka Instagram'da. Ozan Çokgez aşağıya yazdım. Şimdi birkaç bir şey göstermek istiyorum. İlk önce şu mağazaya gideceğiz. Karşısında da size göstermek istediğim bir kokonatçı var. Böyle bir tişört fiyatlarını, kıyafet fiyatlarını göstereyim derim size. Şeydeyiz bu arada, Ubud'un merkezindeyiz. Hani iyi bir yerde aslında, biraz fiyatları yüksek bir yerde. 350 bin rupiymiş. Kumaş kalın kumaşlı, güzel. Yaklaşık 1000 lira gibi bir şey. Bak şortlar güzelmiş bu arada. <laughs> Şort güzelmiş harbiden. Bu ne kadarmış mesela? Aa, bu bizim şeyde de vardı. Hatırladın mı? Bu şapkaları. Bizim Uluwatu'da da vardı bu şapkalardan. Orada 600 bin rupiydi. Burada 300 bin rupi. Şort da 400 bin rupi. Bak burada fiyatlar bir tık yüksek. Bak böyle güzel tişörtler de var burada. Bunlar da 250 bin rupi. Bunun kumaşı daha güzel bu arada. Bali'nin en güzel yanı şu gömlekleri her gün giyebiliyor olmanız. Efil efil dediğiniz gömlekler var ya, işte bunlar. Bunlar da ne kadar? 500 bin rupi, yani 1250 TL gibi. Asıl olay bu. Gel kokonatçıya gidelim. Kokonatçı var. Yol isterken burada elinizi kaldırmanız lazım. Bak köpiş de yol bekliyor. Gel geçelim birlikte. Gel. Bak köpek de geliyor. <laughs> Buranın en güzel yerlerinden bir tanesi, olaylarından bir tanesi kokonattan dondurma yapıyorlar. Onu deneyeceğiz şimdi. Buraya oturalım mı? Gel buraya oturalım. Güzel burası. Hi, how are you?
Süper. <laughs> I'm super.
You wanna see our menu?
Ne yiyeceksin? Can I get one waffle roll?
How many scoop?
One.
Anything else?
Sen? Çok güzel hazırladı. Burası Bali'nin en çok bilinen yerlerinden bir tanesi. Uluwatu'da yok, sadece Ubud'da var. Coconut'tan dondurma yapıyorlar. Yaklaşık 80 lira gibi bir şey. Üzerine waffle koyuyorlar. Hem coconut dilimleri, coconut'tan da dondurma. Bayağı seviyorum. Ne zaman Ubud'a gelsem bundan yiyorum. Eğer uğrarsanız Ubud'a buraya gelin. Dün gece kaldığım yerden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra bu kahvaltıya geçeceğim. Amerikalı bir adam yıllar önce gelmiş, Bali'nin ortasında bir araziyi almış. 4-5 tane farklı çeşitli evler yapmış. Bunlardan iki tanesi kuş yuvası olarak geçiyor. Tamamıyla hiçbir cam falan yok. Nehirin kenarında kuş, böcek, arı sesleriyle birlikte uyuyorsunuz. İşte cibinlik var Allah'tan. Güzel cibinlik yapmışlar. İçeriye sivrisinek falan gelmedi. Klima yok. Sadece bir pervane var. Güçlü soğutuyor. Eğer gerçekten değişik bir deneyim yaşamak istiyorsanız orada kalabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Gecelik fiyatı normalde Airbnb'de 1 milyon rupi, yani 2,5 bin liraya denk geliyor ama bir indirim vardı. 200 bin rupiye denk geldi. Para harcayacağınız kısımlar bence deneyim yaşayabileceğiniz şeyler. Özellikle burada rafting yapabilirsiniz. Doğanın içerisinde rafting yapabilirsiniz. Güzel evlerde kalabilirsiniz. Deneyimlemek adına güzel villalarda, bu gösterdiğim yer gibi, kuş evi gibi yerlerde kalabilirsiniz. Böyle bir yerde arkada bir pirinç tarlası var. Gelip kahvaltı yapabilirsiniz. Bence oldukça şık, güzel. Hani Bali hissiyatı tamamıyla burada var. Bu tarz yerlere de gelmeyi ihmal etmeyin. Bunlar coconutlar, Hindistan cevizleri. Böyle suratlar yapmışlar. Enteresan durmuş. Daha önce böyle bir şey görmemiştim. Bunların içlerine de kuşlar yuva yapıyorlar. Kuşlar geliyorlar, bunların içine yuva yapıyorlar. <laughs> Baksana şunlar komik olmuş ya. Ben şimdi şu kahvaltıma doğru biraz artık girişeceğim çünkü çok acıktım. Çekimlerimi de bazılarını Osmo Action 4 kamerayla ya da Sony FX30 kamerayla birlikte yapıyorum. Burada nerede yemek yiyebilirsiniz? Warunglar temiz. Kendi restoranları ama böyle yol ortasında küçük yerlerde yemek yemeyin. Burada birçok farklı mutfak var. Hem Uzak Doğu hem Avrupa. Onlardan bir tanesi de burgerci. Smash Burger. Bu bizim Uluwatu'da da var. Bali'nin birçok noktasında var. Farklı noktasında var. Buraya gelenler, hani yemek sorunu yaşayanlar, Uzak Doğu yemeği yiyemeyenler, Avrupa yemeğini tercih edenler bu Smash Burger'ı tercih edebilirler. Bence birçok yer burger yapıyor ama bunlarınki bir farklı. Hem ekmeği hem de eti güzel. Bulunduğum yer Ubud'da Kraliyet Sarayı'na 5 dakikalık mesafede. Google Maps'ten direkt Smash Burger yazarak aratabilirsiniz. Buradan sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Ubud'un en güzel manzarasına sahip noktalardan bir tanesi.
Şimdi burada iki tane bar varmış. Bir tanesi bu kısım otelin lobisine doğru geliyor. Diğeri de aşağıdaki kısım, orada buggy çağırdılar şimdi. Buggy ile birlikte ineceğiz. Bizim buggy geldi şimdi. Bununla birlikte <laughs> eğer böyle iyi bir bütçeyle geleyim diyorsanız, burada Avrupa otellerinde kalayım, dünya çapında 5 yıldızlı otellerde kalayım diyorsanız ben kesinlikle Kempinski'yi öneririm. Nusa Dua tarafında denize sıfır. Nusa Dua'nın en güzel yanlarından bir tanesi denizde dalga olmaması. Eğer Bali'deyseniz, bu videoyu izliyorsanız Kempinski'ye mutlaka gidin. Eğer değilseniz de yapılacaklar listesine bunu ekleyebilirsiniz. Havuz kısmına geldik. Bak burada çok güzel bir bar yapmışlar. Havuzda takılabiliyorsun bütün gün. Onun dışında aşağıda da hemen karşında nehir akıyor. Göstersene nehri. Burada da nehir akıyor. Ormanın içerisinde çok güzel bir atmosfer yaratmışlar. Hani böyle bazen lüks otellerde bazı şeyler sivri batabiliyor ama burası çok temiz olmuş. Yağmur başladı bu arada. Çok temiz olmuş. Şurada da şimdi insanlar var, çekmek istemiyorum. Orada da güzel bir bar yapmışlar. Enteresan güzel bir yer. Ben çok sevdim. Umarım siz de beğenirsiniz, beğenmişsinizdir. 2 gün boyunca Ubud'da nerede kaldım, ne yedim, nerelere gittim, bütün her şeyi göstermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu güzel manzarada da artık kapanışı yapmak isterim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, en önemlisi beğenmeyi unutmayın. Siz beğendikçe insanların o kadar karşısına çıkar. Kanalı birlikte büyütürüz. Bali'den, Ubud'dan herkese sevgiler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.